Herkese merhabalar. Şimdi parça anlamda hikayenin unsurlarını göreceğiz arkadaşlarımızla beraber L G S. Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzaktan eğitimde, ev okulda L G S hazırlığımıza aynı hızla, aynı tempoyla devam ediyoruz. Parça anlam...
Hocam ne yapacağız bugün hocam?
Bugün L G S'de mutlaka bir soru gelecek olan, şimdiye kadarki sınavlarda bazen örnek sorularda, bazen L G S'lerde karşımıza çıkmış olan hikayenin unsurları konusunu göreceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı bunu sınavlarda nasıl soruyor ona bakacağız. Unsurların neler olduğunu göreceğiz ve beraber de soruyu çözeceğiz. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bunu nasıl soruyor? Örnek sorulara baktığımızda ve L G S'ye baktığımızda anlatıcı, yer, kişi ve varlık kadrosu, zaman ve olayı veriyor. Sonra da hangisi bu yapı unsurlarına göre kurgulanmıştır diye soruyu soruyor.
Of, soruya bak ne kadar zormuş.
Veyahut da böyle bir paragraf veriyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu metin anlatılan hikayenin unsurları doğru verilmiştir? Yani olayı, yeri, zamanı, kişiyi, anlatıcıyı bilmemizi istiyor. Dolayısıyla gerçekten de bir öğrenci okuduğu kitapta olayı, kahramanı, yeri, zamanı bilmiyorsa sıkıntı yaşayabilir, endişesiyle hareket ediyorlar. Niye? Çünkü Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği çok önemli bir cümle var. Çok kitap okuyan kazansın. YÖK Başkanı'nın söylediği çok önemli bir cümle var. Çok kitap okuyan kazanacak. Şimdi bir başka soru tipinde ise böyle cümleler veriyor, dört tane cümleyi diziyor. Bunun cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Zaman belirtilmiş, olay verilmiş.
Söylenemezleri asla yapamıyorum. Çok zor.
Hiç korkmana gerek yok. Hepsini yapacaksın Tonguç'um ve bir neti Türkçe'de cebine atacaksın. Metin betimlemesi yapılmıştır. Kişi belir- Bu şekilde sana cümlelerin arasından bunları veriyor. Peki nedir hocam bu? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Şimdi dikkat edin. Olay hikayede kişilerin başından geçenlerdir. Burası çok çok önemli. Ve aynı zamanda, aynı zamanda zaman olayın geçtiği zamandır. Olayın geçtiği zaman aralığıdır. Yer ise olayın geçtiği mekandır. Şahıs ve varlık kadrosu ise olayı yaşayan kişi, hayvan veya varlıklardır. Mesela diyelim ki şu anda bizim olayımızda ben anlatıcıyım, bir konuşuyorum.
Hmm.
O sırada inek bir öğrenci var yanımda.
İnek öğrenciyim ben de.
Ciddi bir şekilde derslerine çalışan, L G S'de en fazla sütü vermeye çalışan bir öğrencimiz var. Ve olayı okura anlatan kişi de anlatıcıdır. Bu birinci kişi de olabilir, üçüncü kişi de olabilir. Bunu da zaten göreceğiz. Mesela birinci kişiden kastımız şu. Bunu zaten biliyorsunuz ama geldim diyorsa bu birinci kişidir. Ama geldi diyorsa bu üçüncü kişidir. Aynı şekilde geldik diyorsa bu birinci kişidir. Yani biz de birinci kişiye girer. Geldiler diyorsa bu da yine üçüncü kişidir. Onlar geldiler. Şimdi gelin bunların üzerine biraz gidelim. Mesela tan yeri ağrırken diyorsa bu sabahtır. Güneş tam tepemizdeyken diyorsa bu öğle zamanıdır. Güneş ufuktan kaybolurken akşamdır. Saat yirmi dörtte diyorsa gecedir mesela. Ağaçlar çiçek açıyorsa ilkbahardır. Soğuk bir şubat sabahı diyorsa kıştır mesela. Yapraklar sarardığında diyorsa sonbahardır. Biz bu ifadeleri gördüğümüzde Tonguç evladım benim, bunların karşıladığı zamanı az biraz zihnimize anlamamız lazım. Mesela tan yeri ağrırken der, tamam yukarıdaki paragrafta.
Aşağıdaki seçenekler der ki zamanın sabah olduğu bildirilmiştir. Yani yukarıda sabah deyip aşağıda sabah vermez sana. Öyle verse zaten o zaman da çok kolay bir soru olmuş olur. Yani senin dikkat etmen gereken şey, hani dedik ya üstte bilgiler veriyor, burada belirtiliyor. Tan yeri ağrırken çocuklar dışarı çıkmıştı. Birinci cümlede sabah vakti dışarı çıkarıldığı belirtilmiştir der. Sen şimdi lan sabah mabah yazmıyor diyebilirsin. Veyahut da yaprakların sarardığı zamanın sonbahar olduğunu, soğuk bir Şubat sabahı dediğinin kış olduğunu tahmin edebilmen lazım. Şubat yaz olmadığını bilmen lazım. Peki hikayenin unsurları nasıl belirlenir? Ben ve biz birinci kişi, o ve onlar üçüncü kişi demiştik. Yer bahçe olabilir, ofis olabilir, gemi, sahil ve her şey olabilir. Bunu kelimeye arayacaksın. Kişi öğretmen olabilir, Ali olabilir, hemşire olabilir, tonguç olabilir, kedi olabilir, karabaş olabilir, güvenlik görevlisi, herkes olabilir. Olay ise kişilerin yaşadıklarını bir cümleyle ifade etmen gerektiren cümlelerdir. Mesela şimdi bakalım. Şimdi ben kişileri kırmızıyla çizeceğim. Olayı turuncuyla çizeceğim Tonguç evladım benim, tamam mı?
Oo.
E, zamanı maviyle çizeceğim. Bu interaktif bir ders yapacağız. Yeri yeşille çizeceğim. Anlatıcıyı da çizmeyeceğim. O zaten kahverengiyle belli edecek kendisini. Tamam mı? Şöyle hatta anlatıcının altını kesik kesik yapacağım ki anlatıcı zaten kim olduğunu belli edecek. Şimdi
Hocam nasıl yoklama veriyoruz bu arada?
a, çok önemli. Yoklama çok önemli arkadaşlar. E, like butonuna basarsak ben şimdi mesela Zeynep Ak- Evet, Kayra Yılmaz like butonuna basarsan sıkıntı olmayacak.
Birçok arkadaşımız yoklama vermemiş hocam.
Furkan Ergenç bastı, gördüm az önce. Satan Endüstriyel sen de basabilirsin. Evet. Cangül, evet.
Oturabilir miyiz yerlerimize?
Yerimize oturalım arkadaşlar. Yatağımıza uzanalım, kanepemize uzanalım ya da masamızdaki sandalyemize oturalım. Bazı arkadaşlar masanın üstüne de oturabilir, hiç fark etmez. Yeter ki bizi dinleyin. Dikkatli bir şekilde bir netimizi artıralım. L G S'de bir net çok iyi bir lise için çok önemli. Şimdi Nasrettin Hoca diyor bak. Nasrettin Hoca dediğine göre bu bir kişi. Bunun altını çiziyorum. Sağda solda ben şöyle yay çekerim, şöyle ok atarım diye konuşur durur. Bunun gerçek olup olmadığını anlamak isteyen gençler onu yarışmaya davet eder. Bak gençler de bir kişi, gördünüz mü? Gençler onu yarışmaya davet ederler. Hoca öğleye doğru ok atışının yapılacağı, bak hoca da bir kişi. Öğleye doğru diyor. Öğleye doğru ne? Bir zaman. Hemen bunun altını diyor. Öğleye doğru ok atışının yapılacağı büyük bahçeye gider. Bak büyük bahçe diyor. Büyük bahçede tabii ki ne olmuş oluyor? Yer oluyor. Ve sıra kendisine gelince, bak sıra kendisine gelince ilk okunu, ilk okunu atar. Ama ok hedefin çok uzağına düşer. Çevreden gülüşme sesleri artınca hoca bu bizim subaşının atışıydı. Bak burada da yine ne var? Subaşını kişi olarak söyleyebiliriz. Subaşı yani ordubaşı demek bu. O oku böyle atar der. İkinci olarak oku attığında hedefi yine vuramaz. Yine gülüşme sesleri arasında hoca bu da bizim Kadı Efendi'nin atışıydı der. Üçüncü oku atınca hedef vuran Nasrettin Hoca işte bu da hocanın atışı deyiverir diyor. Şimdi burada yeri yeşille çizdik. Zamanı maviyle çizdik. Olay, olay esasında burada yaşanan şeyler. Bak neler oldu mesela, diyelim ki ee, hoca mesela ne yaptı? Konuştu durdu. Veyahut da sonra ilk okunu attı. Hedefin uzağına ok düştü. Sonra ikinci oku attı yine vuramadı. Üçüncü oku attı vurdu. Bunların hepsi birer olay. Ve diğer bir önemli bir şey vardı. Ne? O da zaman. Onu da öğleye doğrudan anladık. Peki anlatıcı kim hocam? Anlatıcı ben miyim? Kim? Hayır. Anlatıcı esasında ya birinci kişi olabiliyor ya üçüncü kişi.
Hepimiziz.
Hep...
<laughs> Ya...
Suçlu hepimiz hocam. Hiç kimseyi suçlayamazsınız. Hepimiz suçlu.
Adaletten kaçılmaz. Tonguç'um burada anlatıcı ya bir, iki tane seçeneğim var. Ya birinci kişi olacak, tamam mı? Yaptı, etti, ettim diyecek ya da üçüncü kişi olacak. Burada hiç ben yaptım, ben ettim diye bir cümle var mı? Hayır. Konuşur, durur o. Ederler onlar. Der o. Deyiverir o. Aynı zamanda der o. İşte vuramaz o. Atışıydı o. Düşer o. Bunlar hep o o dediği için burada birinci kişi değil, üçüncü kişi olmuş oldu. Bu kadar basit. Dolayısıyla yerimizin büyük bahçe olduğu, e, olayların olduğu zaten belli. Bak yeri de şöyle bir daha yazalım madem yeşil oldu. Büyük bahçe diye yazabiliriz. Büyük bahçe diye. Zamanımız neydi? Öğleye doğruydu. Başka zaman var mıydı? Yoktu. O zaman öğleye doğru yazabiliriz. Öğleye doğru. Kişilerde Nasrettin Hoca vardı. Tabi burada anlattığı kişiler var. Bir de kahramanı, hikayeyle alakalı kişiler var. Bunları da bilmiş olduk. Şimdi gelelim hangi unsura yer verilmemiştir? Bakın böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Çok önemli bir
Böyle bir sorun yok sayın seyirciler.
L G S'de gele, gelir yazıyorum. Bak burası önemli. L G S'de gelir. Neden gelir biliyor musunuz? Örnek sorularda bundan çok sordular. Geçen sene değil bir önceki sene bundan çok sordular. Yani böyle bir soru sordular. O zaman böyle bir soru gelir. Eskiden T E O K'larda böyle sorular gelirdi.
Hocam Özgür Enes demiş ki L G S'de okumamızı nasıl hızlandırabiliriz demiş.
Kitap okuyarak. Bakın arkadaşlar, evde olmamızı bir avantaj olarak değerlendirebiliriz. Nasıl değerlendirebiliriz? Şöyle düşünün. Eskiden, eskiden sabah dokuzda okula gidiyorduk. Hatta dokuzda okula gitmek için saat sekizde kalkıyorduk. Kahvaltı mahvaltı dokuz sekizde başlıyordu günümüz. sekizden en iyi ihtimalle saat on altıya kadar, yani öğlen ikindiye kadar bayağı bir zamanımız gidiyordu. Ve geldiğimizde yorgun olduğumuz için gene on yedide falan en iyi ihtimalle ders oturabiliyorduk. Ama şimdi bu kadarlık süre bizim. O zaman eskiden yirmi dakika kitap okuyorsak artık şimdi altmış dakika kitap okuyabiliriz. Ve altmış dakika yirminin kaç katı Tonguç'um? yirmi çarpı kaç altmış eder? üç. İşte netlerimiz de üç kat artacaktır. Veyahut da en az her derste işte üç kat oranında olumlu etki yapacaktır. Niye? Çünkü bakın Türkçe dersi için söylüyorum ama bu fen içinde, inkılap içinde, din içinde, hatta ve hatta matematik dersi için de geçerli. Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği bir söz var. Çok kitap okuyan kazanır diyor. Dolayısıyla çocuklar kitap okusunlar evde diyor. Öğrencilerimiz kitap okusunlar diyor. Zaten bak bu da kitap okumayla alakalı bir soru. Yani hani diyoruz ya fiilimsi, sıfat, fiil, cümlenin öğeleri. Onlardan iki üç soru geliyor. Esas sorular paragraftan geliyor, anlamadan geliyor. Fen bilgisi soruları bilerek uzatıyorlar. Matematik soruları bilerek uzatıyorlar. Diyorlar ki ya işte Orhan Can Şahin kitap okuduysa tamam yapabilir diyorlar. Veyahut da işte Arda Erpolat kitap okuduysa yapabilir diyorlar. Yani hiç kitap okumuyor çocuk. Akşama kadar bilgisayar oynuyor. Sonra da iki üç tane test çözüyor. Öyle değil. Test çözecek tabii ki. Test en önemli şey. Bize sınavda karşımıza test çıkaracaklar. Ama test çözmediğimiz zamanlarda lütfen ama lütfen kitap okuyalım. Kitap okuduğunuz zaman aynı zamanda dikkat yeteneğiniz artıyor. Şimdi bakalım.
Kapadokya'nın yeraltı şehirlerini gezdikten sonra Ürgüp semalarında balonla gezmeye, Kapadokya'yı gökyüzünden seyretmeye gelmişti. Rüzgarın olmaması, vaktin öyle olması balonla gezi için idealdi. Burada bir olay anlatılıyor, evet. Güneş batmak üzere ağacın altına yüzü koyun uzanıyorum. Yanımda en sevdiğim arkadaşım Ceyda var. Gökyüzünün maviliğine birlikte bakıyoruz. Ot ve çiçek kokusu birbirine karışıyor. Çok uzaklardan ineklerin çıngırak...
Hmm.
<laughs> çıngırak sesi geliyor. Bak.
Cik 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 cik.
Evet. Şimdi bak burada ağacın altı dediği için yer var. Normal güneş batmak üzere zaman, Ceyda, kişi, gökyüzünün maviliği, betimleme falan ama ağacın altı deyince yeri gördük. Burada olay vardı. Niye? İşte balona gezmek, seyretmeye gelmek falan. Nihat Usta atölyesinde bilgisayarı tamir etmek için uğraşıyordu. Nihat Usta kaportacı değil miydi ya? Neyse.
Yusuf Kaputacı.
Yaptığı işe o kadar yoğunlaşmıştı ki saatin on iki olduğunu fark etmemişti bile. Onu çevresinden hatta zamandan bile soyutlayan olay bilgisayarı söz verdiği vakte kadar tamir edip sahibine teslim etme düşüncesiydi. Bak Nihat Usta diyor, bu da kişi. Çayırın kenarındaki çocuklar M diyerek pardon.
M M.
<laughs> Pardon. <laughs> Gerçekten Tonguç, yani şu ömrü hayatımda senin kadar kaliteli, içten, yürekten ot verebilen, süt verebilen gerçekten kaliteli bir insansın.
Teşekkür ederim hocam.
Çünkü iyi test çözüyor. İyi test çözen iyi m'ler, iyi m'leyen iyi süt verir. Çayırın kenarındaki çocuklar yakaladıkları spaya binmek için uğraşıyorlardı. Çocuklardan en küçüğü spanın boynundaki yuları tutuyor. Çocuklardan en iri olanı spaya binmek için hamleler yapıyordu. Şimdi <laughs> Şimdi çayırın kenarı yer.
O, o, o.
Tamam. Çocuklar kişi. Spa yakalamaları olay. Uğraşma.
Spa derken böyle e, masaj olan yer mi hocam?
Evet, S P A. Ne masaj olarak? Katırın yavrusu yani eşeğin yavrusu spa.
O, o.
Teşekkür ederim. Çocuklardan en küçük kişi. En küçük spa kişi. Boynundaki yular çocuklar. Allah'ım ne zaman yapıyorlar bunu? Yani bu spanın yularını ne zaman tutuyorlar? Bunun zamanı yok mu kardeşim? Buna bir zaman verin bize. Bunu söylemeniz lazım diyoruz. Ve burada da baktığımız zaman net bir şekilde zamanın olmadığını görüyoruz.
Hocam ilk doğru cevabı veren arkadaşımız Muhammed K H V C hocam.
Tamam, o zaman Muhammed K V C'nin ismini yazalım. Nasıldı? Mu-
Muhammed, Muhammed K H V C.
Muhammed.
İrem Yiğit de son üç milisaniye sonra bilmiş hocam.
Tamam, onu yazalım.
Ondan sonra Emre Aydın da bilmiş. Enes Dur, Erdur da bilmiş. E, ondan sonra Rana Tunçer de bilmiş hocam. Mahir Çalış da bilmiş. Herkes bilmiş neredeyse.
Tebrik ederim. Muhammed ve İrem'i yazıyoruz çünkü üç milisaniye önemli bir şey. Muhammed ve İrem'i yazdık. Fakat cevabımız ne ki? Cevabı söylemedik. Cevabımız Denizli seçeneği. Neden? Bak kişi var. Tamam. Yer var. Eyvallah. Olay var. Tamam. Ama zaman yok. Ne zaman sorusuna cevap verebilen bir şey yok.
Hocam Anıl Bayga demiş ki hocam ilk konuları tekrar edecek misiniz demiş.
Evet arkadaşlar, şu anda artık netlerimizi çok daha yükselteceğiz. Niye? Okullar açılmıştı Eylül ayında. Eylül ayında okullar açıldıktan sonra böyle gidiyorduk. Ne hedefimiz neydi? Haziran'daki L G S'ye girmekti. Ve tüm bunlardan sorumluyduk. Ama şu anda bir tatil oldu. Bu Mart tatili, on üç Mart'tan sonra bir tatil oldu. Bu tatilden öncesi konular L G S konuları oldu. Bunlar yok. Yok, yok. Niye yok? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki uzaktan eğitimin olduğu yerler Şeye, sınava dahil olmayacak dedi. O zaman biz şimdi bunlara çalışmalı mıyız? Hayır. Ha inşallah okullar açılır, yeniden okulumuza döneriz, o zaman çalışırız. O ayrı mesele. Ama şu anda biz buraları güzel güzel pekiştirmeliyiz. Buralarla alakalı bol bol test çözmeliyiz, bol bol soru çözmeliyiz. Zaten bizler de Tonguç Ev Okulu olarak ve Tonguç Akademi olarak, sekizinci sınıf kanalı olarak sizlere çılgınlar gibi L G S'de netlerinizi artıracak P D F'ler...
Hocam insanlar yoklama vermiyor ama hiç.
Aa, ama yoklama vermeniz lazım. Muhammed Yalçınkaya lütfen like'a basar mısın yok almak için? Furkan hadi bakalım. Burak, Burak e, Biliciler. Herkes like'dan atsın ve ardından da L G S hazırlık sürecinde sizlerle beraber sıkı sıkıya çözeceğiz. Lütfen.
Şimdi ne yapacağız hocam?
Şimdi arkadaşlar soru çözeceğiz. Bununla alakalı çok seçici sorularımız var. Sonrasında da sizler de P D F'lerde açıklamalara girip P D F'lerden soru çözümlerinize ulaşın. Ödevlerinizi yapın arkadaşlar. Hep beraber hedefimiz L G S'de en yüksek netlere ulaşmak olsun ve tekrar söylüyoruz. Bizler buradayız. Sizlerin de orada sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz. Hocam şimdi soruyla devam edelim.
Soru çözümü zamanı hocam.
Evet.
Hocam bir yoklamayı alalım.
Good.
Giden gidenler varsa onları bir yazayım ben hocam köşeye.
Alalım.
Ee, yarım gün yok sayalım hocam onları. Selim e, Selim Çil, Çitilci. Sizi seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz. İlker Uluka, Ulukuş burada. Tahan Avan, e, İlker Ulukuş demiştim. Ceren, Ceren Çakıcı. Bakıyorum kimler? Serfer Game, e, Nur Sena Tekin, Kardelen Kürklü, Adem Coşar, Berat Ermiş. Başlayabiliriz hocam.
Hemen başlayalım. Hikaye unsuru soru çözümündeyiz arkadaşlar. Ee, bu sorularımızda daha çok bir adı üstünde hikaye veriliyor. Hemen başlayalım. Sorular gözümüzü korkutmasın. Biraz uzun olabilir sorular görüldüğü gibi. Ama mantığını öğrendikten sonra işimiz zor değil. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir denilmiştir. Hikayeyi okuduğumuzda kişiler var mı? Evet, Nasrettin Hoca var, Hatun diyor. Eşi var, demek ki A şıkkını bulduk ve eledik. Yer var mı diye bakıyoruz. Rüzgarlı hava demiş, işte gömlek ipten koptu demiş, hayırdır hoca diye soruyor eşi falan. Ama nerede olduğunu göremiyoruz. Bunun belirgin olmadığını görüyoruz. Baktığımızda akşamüstü demiş. Bunun da zaman olduğunu görüyoruz. C şıkkını rahatlıkla eledik. E zaten bir olay anlatılıyor görüldüğü gibi. E, komik bir olay. Nasrettin Hoca, metni size bırakıyorum okuma olayını. Ancak yerin burada kullanılmadığını görüyoruz. Kimler bizle?
Yağız Üründül bilmiş, e, Burak Budan bilmiş, onun dışında Aslı Nazlı bilmiş, Resul Acar, Burak Budan, Yiğit Savaş, Emir Emir Azo A demiş bilememiş, onun dışında Oyun Kafası B demiş, Fatih G G B demiş bilmiş hocam.
Evet, hemen diğer soruya geçelim.
Oo.
Evet, sorularımız gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Kağıdı israf etmiyoruz. Her tarafını doldurduk. Ama yeni sorular da böyle Tankut.
Evet hocam, yeni nesil böyle maalesef.
Bu metinde anlatılan hikayenin unsurları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Çok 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 güzel bir hikaye. Kitabımızdan da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka okuyun. Yazın Güney Afrika'da çalışmalarını sürdüren Avrupalı bir insan bilimci diyor. Kulübenin önüne gelir. Çocukları görür. Hadi diyor size bir meyve, onları meyvelere vereceğini söylüyor ödül olarak.
Başlayın diyor, yarışın diyor. Kim kazanırsa ona diyor ödülleri vereceğim diyor. Ancak onlar ne yapıyorlar birisinin e, kazanması yerine? El ele tutuşarak beraberce kazanıyorlar ve diyorlar ki hepimiz mutlu oluyoruz ve bunun adı nedir diye sorulduğunda Ubuntu diyor ve mesajı aldığını söylüyor insan bilimci.
Vay be.
Böyle güzel bir hikaye var. Şimdi baktığımızda boş arazi mi kulübe mi? Evet, olayın geçtiği yer boş arazi arkadaşlar. Çünkü onları şöyle baktığımız zaman boş bir araziye götürür deniliyor. Dolayısıyla yerin boş arazi olması lazım. Kulübe veya Afrika'yı o zaman eliyoruz bakın. Zaten burada yazar ve çocuklar demiş. Yazar değil, insan bilimci olacak. Boş araziden sonra yaz demiş. Yaz mı? Evet, yazın diyor zaten başında. İnsan bilimcilerin araştırma yapması ve çocukların yarışmada insan bilimciye ders vermesi. Burada bir araştırma mı var yoksa çocuklar ders mi veriyor? Tabii ki çocuklar ne yapıyor Tankut?
Ders veriyorlar hocam.
Ders veriyor arkadaşlar. Tankut.
Yani cevap D şıkkı değil mi hocam?
Cevap D şıkkı arkadaşlar. İnsan bilimci ve çocuklar da kişiyi oluşturuyor. Zaten hikayede baştan sona söyledik.
Ar- Armador bilmiş, Eda Köylü bilmiş, Mahir Yuşa Turan, Funda Altugan, e, Ramazan Aslan C demiş olmadı.
Bakalım.
Onun dışında D şıkkı cevabı veren bir de Blast var hocam, tebrik ederim.
Bir de sessiz kral bilmiş galiba.
Sessiz Kral.
Evet. Hemen devam edelim arkadaşlar. Yeni nesil sorumuza. Yine bakın güzel bir soru. Aşağıdaki metinlerden hangisi bu yapı unsurlarına uygun olarak kurgulanmıştır? Şimdi bir hikayenin unsurları var arkadaşlar. Neydi bunlar? Hatırlayalım. Olaydı en başta. O olaya bağlı kişiler, olayın içerisinde geçtiği zaman, olayın geçtiği yer ve bir anlatıcı. Bu tür sorularda size tavsiyem anlatıcıyı bilmek çok çok kolay arkadaşlar. Niye? Birinci kişi ise ben. İşte ne diyor? Gittim diyor. Veya ne olabiliyor hatırlayalım. Şuraya yazayım. Bir de üçüncü kişi olabiliyor. Neydi bu? Anlatıcıydı arkadaşlar. Üçüncü kişi olabiliyor. O zaman ne diyor? O gitti veya onlar gittiler şeklinde olabiliyor. Dolayısıyla ben genellikle önce anlatıcıyı buluyorum. Hemen bakalım. A e, birinci kişi olması gerekiyormuş. Terzi her günkü gibi dükkanını e, kapatınca parkın içinden evine doğru yürüyormuş. O yürüyormuş. Onun dikkatini çekmiş. O söylemiş. O ikna etmiş. O zaman burada birinci kişi yok. Yaşlı adam parkta oturduğu banktan kalkınca yırtık olduğunu fark etti. O fark etti. E, gidemeyeceğini düşündü. O düşündü. Girdi, inceledi, ikna etti. Kim o? Hepsinde de üçüncü. Biz neyi arıyoruz Tankut? Birinci kişiyi arıyoruz. Şimdi bakalım A ve B'yi eledik.
C mi D mi hocam?
C mi D mi? Bakın ne kadar işimize yaradı değil mi? Koca metinleri baştan sona okumak zorunda kalmadık anlatıcı üzerinden. Şimdi bakalım.
E, burada evet gittim diyor, sohbet ettim diyor. Artık birinci kişi ikisi de. Şimdi şunlara bakacağız demek ki. Park, yer, zaman kış ve öğleden sonra, kişiler yaşlı adam ve terzi, olay terzinin hayatının değişmesi. İnce ince kar yağıyordu. Ha, kış mevsimi Türkiye şartlarında. Doğru. Ve öğleden sonra diyor. Evet, demek ki zamanın tuttuğunu görmekteyiz. Hemen şöyle zamanı tuttuğu için şöyle tik attık. Anlatıcıyı zaten görmüştük. İşlerimi bitirdim ve dükkanı kapatıp ince ince yağan karın tadını çıkarmak için parka gittim diyor. Ha, demek ki yerin de tuttuğunu gördük. Kişiler ve olay kaldı. Bankta oturan yaşlı bir adam dikkatini çekiyor. Adam şık giyinmişti, paltosu kötüydü. Bu adama bu detayı söyleyince adam memnun oluyor ve ona iş teklifinde bulunuyor. Adam da ne yapıyor? Kendi terzi dükkanını kapatıp bu firmada çalışmaya başlıyor. Terzinin hayatı değişmiş mi? Değişmiş. Yaşlı adam ve terzi var mı? Var. Demek ki C şık. Hocam neden D değil diyebilirsiniz. Çünkü onu diyor kendi dükkanıma davet ettim diyor en sonunda. Konuşuyorlar. İşte diyor bugün erken açmadım dükkanı. Ama burada olayın tutmadığını görüyoruz. Niye? Terzinin hayatının değişmesi gibi bir durum yok. Yani olay yok. O zaman D şıkkını eledik. C şıkkı olduğunu görmekteyiz.
Fatma Satılmış C demiş, Zeynep Şimşek C demiş, maç özetleri C demiş. Ma- maç özetleri şu an üzgündür hocam, ligler tatil olduğu için.
Evet.
Onun dışında Mertcan Özer, Ecrin, Yusuf Şimşek, Sezer Güden de C demişler. Tebrik ediyoruz.
Hepsini tebrik ettik arkadaşlar. Bakalım biraz daha sade bir soru. Bu metinde anlatılan hikayenin olay, yer, zaman, şahıs ve varlık kadrosu ile ilgili hangisi söylenemez e, deniliyor. Okuyalım hızlıca. Ben zamanı gelincik tarlalarında gördüm. Boynundaki yara izleri uzun bir yol gibi karanlığa kıvrılırken bir bahar ikindisinde kırların insansız kuytularından sessizce geçtim. Susayınca pınarlardan kana kana buz gibi su içtim. Yorulunca yeşil bir ağacın gölgesinde dinlendim. Oturduğum tarlayı her biri başka renk ve biçimde irili ufaklı dağlar ve tepeler çeviriyordu denilmiştir. Şimdi yorumlarını katmış olsa da yaşanabilir bir olay mı? Evet, ben gelincik tarlalarının olduğu bir yere gidip bu şekilde hayal kurabilirim, orayı anlatabilirim. Demek ki A şıkkı olabilir, söylenebilir. Belirgin bir, bir e, zaman unsuru yoktur e, denilmiştir. Bunları söylerken burada ne zaman olduğunu ben görmekte miyim? Bunların yaşandığını söylemekte miyim?
Evet hocam.
Belirgin bir zaman unsuru Tankut?
Yok hocam.
Yok, yok Tankut. E, dolayısıyla belirgin bir zaman unsuru olmadığı için cevabımız B. Hızlıca diğerlerine bakalım. Anlatıcı olayın kahramanıdır. E ben diyor zaten Tankut. Dolayısıyla olayın kahramanı. Mekan betimlenerek mi verilmiş? Evet, gelincik tarlası diyor. İşte diyor boynundaki yere, tabii ki gelincik tarlasını tarif ediyor. Pınarlarından kana kana buz gibi su içtim diyor. Dolayısıyla bunun da olduğunu görmekteyiz. Şu anda hepimiz oturuyoruz, biraz sıkılıyoruz.
Ama inşallah yazın bu e, illetten kurtuluruz. Gelincik tarlalarına, kırlara gezip tozacağız artık.
Gezip tozacağız hocam.
Tankut, biraz sıkıldık.
Evet hocam, Sı- Sılanaz Yılmaz bilmiş, Halil Arda, Gülcan, onun dışında Mehmet Malatya ve Yağmur Nur, birkaç arkadaşımız Emir Aydın da bilmiş, hepsini tebrik ediyoruz hocam.
Hepsini tebrik ettik. Bakalım bir sonraki soruya. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir denilmiş. Benzer bir soru yine. Bir kuş kondu odanın pervazına. Berra kuşu görünce mutfağa yöneldi. Daha sonra ağzında şu nefes su kuş sözcükleri e, uçuşuyor. Mutfağa giriyor, ekmek alıyor. Yıpranmış ama onu terk etmemiş bir sandalyeyi kendine çekiyor. Bitkin halde oturuyor, su içiyor. Enes'in soruları e, oğlu diyor. Onu e, meşgul ediyor. Sandalyeden yavaşça kalkıyor. Pencereye doğru yöneliyor. Şimdi yer var mı? E var. Mutfak. Mutfağa doğru ne yapıyor? Yöneliyor diyor. Oda diyor. Dolayısıyla A'nın olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ancak burada yine zamanı, herhangi bir zaman belli mi? Ne zaman gitmiş? Sabah mı, öğleden sonra mı, akşam mı? Bu arkadaşlar belli değil. Kişi ve varlık kadrosu. E evet, çünkü Berra var, oğlu Enes var olayın içerisinde. Dolayısıyla C şıkkını da görmekteyiz. Bir sonraki olay var mı? E zaten olayı ben baştan sona size biraz önce özetledim. Dolayısıyla D şıkkının da olduğunu görüyoruz. Kimler B demiş acaba?
Hocam B diyenler Enes Yılmaz, Yusuf Kadir Kurtoğlu D demiş, bilememiş, Filiz Aygün, Reyhan, Nur Hazal, Fatma Karadeniz, Merve, Burhan Budak e, ve Adem Efe Molla Musaoğlu yeni soru B demiş, tebrik ediyoruz.
Evet, bakalım.
Bir soru daha. Oo, çok uzun hocam bu.
Acaba son sorumuz mu? Evet, çok uzun ama yapalım hemen.
Var hocam, iki dakikamız var teneffüse.
Tamam, teneffüse çıkıyoruz ondan sonra arkadaşlar. Dinleyelim. Numaralanmış metinlerin hangisinde metin sonunda yay ayraç içerisinde verilen hikaye unsuru yoktur deniliyor. Hızlıca bakalım. Uzun ama tek tek düşüneceğimiz için zor değil. Zaman demiş arkadaşlar. Ihlamur yokuşu buz tuttu. Ocak ayının ortalarındayız. Daha fazla okumama gerek var mı Tankut? Yok.
Yok hocam.
Onun için geçiyoruz. Kişi denilmiştir. Zaten hemen ilk başta annem diyor. Daha sonra okuduğumuzda e, kendimi diyor. E, kişiler demek ki annesi ve kendisiymiş. Kişinin de olduğunu görmekteyiz. Hemen C, C şıkkına bakalım. E, yer denilmiş. Sıcak bir gündü diyor. Zaman unsuru var ama o da belirsiz. Biz yeri arıyoruz. Sabahtan beri ufukta işte beyaz bulutlar süzülüyordu. Rüzgar onları yaklaştırdı. Siyahlıklara rağmen yine de bir fırtına çıkıp son günümüzü karartmayacakları belliydi. Devam edip gidiyor. Burada yerin belli olmadığını görüyoruz. Sonuncusuna bakalım. Acaba olay var mı? Evet, salonda oturuyorduk diyor. Çaydanlığı diyor. İşte tutuyordu eliyle semaveri musluğunu açıyordu. Muslukta akan su tepsiye dökülüyordu ve benzeri. Burada net bir olay var. Dolayısıyla cevabımızın C şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Hocam zile gidiyoruz, zil çaldı.
Evet, ödüllü soruyla baş başa bırakıyoruz arkadaşlar.
Aç kapıyı bekle bizi hep beraber.
Görüşürüz.